Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir konuyu konuşacağız. Yapay zeka. Kulağa biraz korkutucu, belki de karmaşık geliyor olabilir değil mi? Ama aslında hiç de öyle değil. Gelin bugün bu güçlü teknolojiyi alıp işletmeniz için nasıl somut elle tutulur bir avantaja çevirebiliriz? Hep birlikte bakalım. Hadi her modern liderin, her işletme sahibinin aklına takılan o meşhur soruyla başlayalım. Sürekli artan, hatta zirve yapan müşteri beklentilerini 7 gün 24 saat karşılarken verimliliği nasıl arttırabiliriz? İşte bu sorunun cevabı bugünkü sohbetimizin de merkezinde olacak. Peki, nereden başlamalıyız? Bence önce içinde bulunduğumuz iş dünyasının yeni gerçeklerine, yani modern pazarın getirdiği o büyük baskılara bir bakalım. Düşünsenize, müşteriler artık inanılmaz sabırsız. Bir soru sorduklarında anında cevap bekliyorlar. Ve bu beklenti sadece mesai saatleriyle sınırlı değil, 7/24 devam ediyor. Bu da yetmezmiş gibi operasyonel maliyetler sürekli artıyor ve destek ekiplerini büyütmek, yönetmek başlı başına bir dert haline geliyor. Yani tablo pek çok işletme için gerçekten de zorlayıcı. Peki tüm bu zorluklar karşısında elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız? Elbette hayır. İşte tam bu noktada yapay zeka bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Ama durun, aklınıza hemen karmaşık kodlar, anlaşılmaz algoritmalar gelmesin. Gelin yapay zekayı şöyle düşünelim. Sizin için yorulmadan çalışan yeni dijital mesai arkadaşınız. Peki bu yapay zeka otomasyonu dediğimiz şey tam olarak nedir? Aslında çok basit. İşletmenizde sürekli tekrar eden, zaman alan ama bir o kadar da önemli olan görevleri düşünün. İşte müşteri hizmetleri sohbetleri, veri girişi gibi bu tür işleri yapay zekanın devralması demek. Peki bu ne anlama geliyor? Sizin harika ekibiniz o değerli zamanını ve enerjisini asıl önemli olan daha stratejik, daha yaratıcı işlere ayırabiliyor demek. Şimdi bu slide aslında teknolojinin nereden nereye geldiğini o kadar güzel gösteriyor ki, hani o eski kural bazlı chatbotları hatırlarsınız değil mi? Sadece belirli komutları anlarlardı, senaryonun bir milim dışına çıksanız hemen anlayamadım derlerdi. Şimdi ise yapay zeka destekli sistemlerden bahsediyoruz. Bunlar sadece kelimeleri değil, konuşmanın ardındaki niyeti, bağlamı anlıyor. Her bir konuşmadan yeni bir şeyler öğreniyor ve gerçekten karmaşık sorulara bile mantıklı cevaplar üretebiliyor. Yani aradaki fark geceyle gündüz gibi. Tamam, teori harika, fikir çok güzel. Ama eminim aklınızdaki asıl soru şu: bu işin bana somut faydası ne? İşte şimdi en sevdiğim kısma geliyoruz. Gelin bu teknolojinin rakamlarla ne ifade ettiğine, yani yatırımınızın geri dönüşünü kanıtlayan net sonuçlara odaklanalım. Ve işte ilk bomba rakam geliyor. Müşteri hizmetleri operasyonel maliyetlerinde %70'e varan bir düşüş. Bakın bu inanılmaz bir oran. Çoğu işletmenin en büyük gider kalemlerinden birinden bahsediyoruz ve burada devasa bir tasarruf potansiyeli var. Sadece bu rakam bile neden bu konuyu konuştuğumuzu net bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki bu maliyet düşüşü hizmet kalitesinden ödün vermek anlamına mı geliyor? Kesinlikle hayır. Hatta tam tersi. Müşterileriniz anında, tutarlı ve doğru yanıtlar aldığı için müşteri memnuniyeti skorları %85 gibi rekor seviyelere çıkabiliyor. Hem maliyeti düşürüyorsunuz hem de müşterilerinizi daha mutlu ediyorsunuz. Bundan daha iyisi olabilir mi? Ve tabii ki belki de en büyük lükslerden biri, ekstra personel maliyeti olmadan gecenin bir yarısı ya da hafta sonu demeden müşterilerinize 7/24 kesintisiz hizmet sunabilme gücü. Bu, günümüzün rekabetçi dünyasında sizi rakiplerinizden fersah fersah öne taşıyacak bir avantaj. Bu grafiğe bir bakın. İki sütun arasındaki fark her şeyi anlatıyor aslında. Sol tarafta insan eliyle yapılan manuel süreçlerdeki yüksek hata oranını görüyoruz. Sağda ise yapay zeka otomasyonu var ve hata oranı neredeyse sıfıra yakın. Rakamlarla konuşacak olursak yapay zeka insan kaynaklı hataları %95'e kadar azaltabiliyor. Bu operasyonlarınızda ne kadar büyük bir kalite artışı demek, düşünebiliyor musunuz? Ve bu söz tüm konuyu o kadar güzel özetliyor ki, yapay zeka ekibinizin yerini almaz, onları güçlendirir. Rutini otomatikleştirerek insan yeteneğini sıra dışı işler için serbest bırakırsınız. İşte anahtar kelime bu, güçlendirmek. Yapay zekayı bir tehdit olarak değil, ekibinizin potansiyelini ortaya çıkaran en güçlü yardımcısı olarak görmeliyiz. Peki, tamam. Faydaları gördük, rakamlar ikna edici. Ben de bunu işletmemde istiyorum diyorsunuz. İşte şimdi ne ve neden sorularını bir kenara bırakıp en önemli soruya geliyoruz. Nasıl? Gelin stratejiden başarıya giden yolu 4 adımlık basit bir yol haritasıyla inceleyelim. Göreceksiniz, bu dönüşümü başlatmak sandığınızdan çok daha kolay. Başarılı bir yapay zeka projesinin arkasında her zaman sağlam bir plan yatar. Bizim yol haritamızda 4 temel adımdan oluşuyor. Her şey ihtiyaçlarınızı doğru anlamak ve net hedefler koymakla, yani analiz ve stratejiyle başlıyor. Sonra size özel, kullanıcı dostu bir deneyim tasarlayıp yapay zeka modelini eğitiyoruz. Üçüncü adımda bu yeni sistemi mevcut sistemlerinizle entegre edip test ediyoruz. Ve son olarak sürekli izleyip veriye dayalı iyileştirmelerle sistemi mükemmelleştiriyoruz. İşte bu yapılandırılmış yaklaşım başarının formülü. Unutmayın, en harika teknoloji bile eğer kullanıcı dostu değilse hiçbir işe yaramaz. Başarılı bir otomasyon için birkaç altın kural var. Birincisi, açık iletişim. Kullanıcı ne bekleyeceğini en baştan bilmeli. İkincisi, hız. Cevaplar anında gelmeli. Üçüncüsü, kişiselleştirme. Ve belki de en kritiği, işler karmaşıklaştığında sorunsuz bir şekilde konuyu gerçek bir insana devredebilme yeteneği. İşte bunlar müşterilerinizle aranızda güven inşa etmenin temelini oluşturur.
Ve tabii ki tüm bu dijital yapının temelinde asla taviz veremeyeceğimiz bir konu var. Veri güvenliği. Özellikle Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, yani KVKK gibi düzenlemelere %100 uyum sağlamak bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Müşterilerinizin size güvenmesi her şeyden önce verilerini güvende hissetmelerine bağlıdır. Peki, yolculuğumuz burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. Yapay zeka sürekli gelişen, dinamik bir alan. Gelin şimdi geleceğe bir göz atalım ve sohbete dayalı yapay zekanın geleceğinde bizi nelerin beklediğini görelim. Çünkü geleceğin diyaloğu aslında çoktan başladı. Gelecek gerçekten heyecan verici. Çok yakında sadece ne söylediğinizi değil, nasıl hissettiğinizi de anlayan, yani duygusal zekaya sahip sistemlerle konuşacağız. Sizin daha ne istediğinizi sormadan ihtiyaçlarınızı tahmin eden hiper kişiselleştirme standart olacak. Ve en güzeli metin, ses, hatta video arasında su gibi akarak geçiş yapabildiğimiz çok daha zengin etkileşimler hayatımıza girecek. Evet, bugünkü yolculuğumuzun sonuna geldik ve bitirirken aklınızda tek bir güçlü soru bırakmak istiyorum. Tüm bu anlattıklarımız ışığında sizin işletmenizin dijital dönüşüm yolculuğu nereden başlayacak? Unutmayın, bu soruya vereceğiniz cevap sadece bugünü değil, yarınınızı da şekillendirecek.